Allahu Teala Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bize Kabe'de Hacerül Esved ile Rüknü Yemani arasındaki köşede okunabilecek huzur dolu ve kapsayıcı bir dua öğretiyor. Bu duayı okuduğunuzda kalbinizde tarifsiz bir huzur hissedersiniz. Peki bu duayı bu kadar özel yapan şey nedir? Bu duaya yüklenen anlam nedir? Tıpkı ahiretteki en büyük mükafatın cehennemden kurtulmak olması gibi bu dünyada da sadece bir noktada durmak yetmez. Allahu Teala bize onun cömert bir Rab olduğunu öğretiyor. Bu nedenle dua ederken sadece tek bir alanla sınırlı kalmamalıyız. Hayatımızın tamamını dünya ve ahireti kapsayan bir şekilde dua etmeliyiz. Çünkü O dilediğini affeder ve dilediğini ihsan eder. Nerede olursanız olun Allah'a yönelmekten çekinmeyin. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem duaları bu kapsamlı yaklaşımı yansıtır. Bu dualar hem dünya hayatını hem de ahireti içine alır. Bu duaların temelinde ise Allah'tan dünyada ve ahirette afiyet istemek vardır. Bir gün Peygamberimizin amcası Abbas radıyallahu anhu, yeğeni olan Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem gelip şöyle der: Bana her şeyi kapsayan bir dua öğret. O, peygamberin kendisine daha önce kimsenin duymadığı özel bir dua vereceğini düşünür. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sadece şöyle der: Allah'tan afiyet dile. Abbas birkaç gün sonra tekrar gelir ve aynı isteği yineler. Peygamber Efendimiz ona bir kez daha aynı cevabı verir. Allah'tan hem bu dünyada hem de ahirette afiyet dile. Eğer Allah sana bu dünyada ve ahirette afiyet verirse başka hiçbir şeye ihtiyacın kalmaz. Çünkü ahirette afiyet verilen kimse zaten cennet ehlindendir. Dolayısıyla bu sadece amcasına değil, tüm ümmete verilen bir nasihattir. Allah'tan hem bu dünyada hem de ahirette afiyet isteyin. Başka bir olayda bir adam Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda dua eder ve der ki: Ey Allah'ım, bana infak edecek kadar mal vermedin. O halde bana sıkıntılar, musibetler ver ki bu sayede sevap kazanayım. Bu dua Allah'a yaklaşım bakımından sorunludur. Çünkü sanki Allah sadece sıkıntı vererek ödüllendirirmiş gibi düşünmek, onu eksik tanımaktır. Oysa Allah zorluk vermeden de ihsan edebilir.
Bir başka olayda çok hasta bir adamı ziyaret eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun perişan halini görünce şöyle der: Allah'tan yardım iste. Adamsa şöyle cevap verir: Ey Allah'ım, eğer ahirette bana vereceğin cezadan bir nasip varsa onu bu dünyada ver. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayret eder ve şöyle der: Sübhanallah, buna dayanamazsın, böyle dua edilir mi? Ardından ona şöyle dua etmeyi öğretir: Allah'ım, bize dünyada iyilik, ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bu dua sadece sözleriyle değil, yaklaşımıyla da doğru bir kulluğu yansıtır. Ardından da onun sağlığı için dua eder ve adam iyileşir. Çünkü doğru dua sadece ağızdan çıkan değil, kalbin de Allah'ı nasıl tanıdığıyla ilgilidir. Bir başka rivayette bir kadın ve bir erkek peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem gelerek şöyle der: Ey Allah'ın elçisi, namazlarımızda ne söyleyelim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der: Allah'ım, beni bağışla, bana merhamet et, beni hidayete erdir ve rızıklandır. Yine başka bir sefer Irak'tan gelen bir topluluk Peygamberimizin sahabelerinden birine dua öğretmesini ister. O da onlara şu duayı öğretir: Ey Allah'ım, bize bu dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Onlar daha uzun, daha etkileyici bir dua beklemektedir. Ancak sahabe şöyle der: Eğer bu duayı içtenlikle yaparsanız zaten her şeyi kapsar. Burada önemli olan kelime sayısı değil, kime dua ettiğinizi bilmektir. Allah'a yönelirken bu samimi ve kapsayıcı duayla bütün ihtiyaçlarınızı sunabilirsiniz. Bakın, bu dua üç bölümden oluşur. Dikkat edin, üçte ikisi ahirete, üçte biri dünyaya yöneliktir. Yani nasıl dua ettiğiniz, neye önem verdiğinizi de gösterir. Eğer dualarınızda hep dünyalık şeyler yer alıyorsa, bu dengeyi gözden geçirin. Dua etmeyi bırakmayın. Sadece ahirete yönelik dualarınızı da artırın. Çünkü Allah'ın rahmetini anlamak, ona olan özlemi kalpte taşımakla mümkündür. İşte bu yüzden bazen kısa ve sade dualar büyük anlamlar taşır. Samimi bir kalple yapılan dua sadece sizin değil, başkalarının da hem dünyasını hem ahiretini değiştirebilir. Allah'ım, bize bu dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bu dua her şeydir. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Sizden hiç kimse Allah hakkında güzel bir zan taşımadan ölmesin. Yani Allah'a olan güveniniz ümitle dolu olsun. Kadir Gecesi'nde sürekli tekrarladığımız dua da aslında bu güvenin bir ifadesidir.
Allah'ım, sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet. Bu, Allah hakkında iyi düşünmenin bir tezahürüdür. Çünkü Allah'a sen affedicisin ve affetmeyi seversin diyorsun. Bu, ondan umudunu kesmediğini gösterir. Bu yüzden Ramazan'ın son on gecesine girerken Allah'ın seni başarısızlığa mahkum ettiğini düşünerek değil, aksine seni affetmek için fırsat verdiğini düşünerek yaklaş. Bu on gecede hala hayattaysan, bu Allah'ın senin için hayır murat ettiğinin bir göstergesidir. Bu yüzden o fırsatı iyi değerlendir. Şimdi şu soruya gelelim. Kadir gecesini kaçıran kimdir? Mahrum olan kimdir? Bazı hadislerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın ilk gecesinde minbere çıkar. Bu minber üç basamaklıdır. Her basamağa çıktığında amin der. Sahabeler bunun nedenini sorar. Cebrail aleyhisselam peygamberimize dua ederek üç kişiye beddua etmiştir. Ramazan'a erişip de bağışlanmayan kişi. Peygamberin adını duyup da salavat getirmeyen kişi. Anne babası yaşlandığı halde onların gönlünü kazanarak cenneti hak etmeyen kişi. Bu üç kişiden ilki Kadir gecesini kaçıran kişidir. Yani Ramazan'a erişip o mübarek geceyi görüp de affedilmeyen kişi, işte o gerçekten mahrumdur. Neden mi? Çünkü Allah seni affetmek için bir gece yaratmış ve sen bu fırsatı heba etmişsin demektir. İkincisi, peygamberin adını duyduğunda salavat getirmeyen kişidir. Bu çok basit ama çok değerli bir ameldir. Peygamberimizin adını duyunca ona sallallahu aleyhi ve sellem demek, ona olan sevginin ve saygının göstergesidir. Bu adaba dikkat etmeyen kimse gerçekten büyük bir fırsatı kaçırmıştır. Üçüncüsü ise anne babası yaşlandığı halde onların gönlünü kazanmayan kişidir. Bu da hem ahlaki hem imani bir eksikliktir. Çünkü Allah sana evinde cenneti kazanabileceğin iki kapı vermiştir ama sen onlara değer vermemişsindir. Peki kimdir mahrum kişi? Gece biraz fazla uyuyup da mescide geç kalan mı? Gece üçte gelmeyi niyet edip de yorgunluktan üç kırk beşte uyanan mı? Kadınlardan özel hali sebebiyle namaz kılamayan mı? Hasta olup da gece ibadet edemeyen kişi mi? Hayır, bunların hiçbiri mahrum değildir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, bir kişi bir hayır işlemeye niyet eder de bir mazeret sebebiyle onu yapamazsa, Allah ona o hayrı eksiksiz yazar.
Bu Allah'a olan hüsn-i zandır. Yani iyi niyetin ve elinden gelenin dışındaki haller seni sorumlu kılmaz. Ancak şunu unutma. Eğer bir iyilik kapısı sana kapanmışsa başka bir iyiliğe yönel. Dua edemiyorsan sadaka ver. Kur'an okuyamıyorsan tefekkür et. Namaz kılamıyorsan kalpten istiğfar et. Asıl mahrum kişi tamamen umursamaz olandır. Yani farz ibadetleri bile terk eden ya da o gece günah işleyen kişidir. Mesela bir kişi Kadir Gecesi'nde kasten yalan söyler, dedikodu yapar, mescitteki bir görevliyle tartışırsa, dışarıda insanlara kötü davranırsa, Allah'ın huzuruna böyle bir hal üzere çıkarsa, işte bu kişi mahrumdur. Bu yüzden mahrumluk, ibadeti kaçırmak değil, günahla yüz çevirmektir. Kadir Gecesi'nde en azından farz ibadetleri yapıyor, kasıtlı olarak günah işlemiyorsan, İnşallah o geceyi yakalamışsındır. Allah hakkında hüsn-i zan sahibi ol. Allah affetmek ister. Ve unutma, Kadir Gecesi sadece affedilmekle ilgili değil. Aynı zamanda yapılan her iyilik bin aydan daha faziletli olarak yazılır. Her dua, her secde, her Kur'an ayeti, her sadaka bin aya denk gelecek kadar fazilet taşır. İşte bu yüzden o geceyi sadece yakalamak değil, değerlendirmek önemlidir. Sadece bir ömürlük sevap değil, binlerce ömürlük sevap arzulamak gerekir. Hac ibadetinde de böyledir. Hac kabul edilir ama onun ötesinde orada ettiğin dualar, okuduğun ayetler, dökülen gözyaşları başka bir boyut taşır. Aynı şekilde Kadir Gecesi'ne de böyle bak. Ey Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet. Allah bizleri mahrumlardan eylemesin. Allah bizleri gaflete düşenlerden kılmasın. Allah bizleri o gecede bağışlanan, affedilen ve cehennemden azat edilen kullarından eylesin. Amin. İslam'da sürekli olarak bize verilen mesajlardan biri şudur. Yardım isteyen değil, yardım eden ellerden olmaya çalışın. Çünkü veren el, alan elden üstündür. Bu sadece dünyaya değil, ahirete de yöneliktir. Kendine şu soruyu sor. Benim cennete girme planım başkalarının şefaatine dayanıyor mu? Belki en alt düzeyde cennete gireyim, sonra ailem beni yukarı çeker diye düşünüyorsun. Ama asıl hedefin bu olmamalı. Hedefin şu olmalı. Ben en yüksek makama ulaşayım. Oradan başkalarını da yukarı çekeyim.
Kıyamet günü öyle bir konumda ol ki sen başkalarına şefaat edebilesin. Kendin şefaat bekleyen değil, şefaat eden ol. Evet, hepimiz Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine muhtacız. Ama arada büyük bir fark var. Düşün, biri mahkemede tüm oyların lehine olduğu bir zafer yaşıyor. Diğeri ise son tanığın lehine konuşmasını umut ediyor. Biri güçlü delillerle kazanıyor, diğeri umutla bekliyor. İşte bu fark gibidir. Şefaat, şefaat etmek, kıyamet gününde şehadetten, şahitlik etmek daha büyük bir makamdır. Herkes şahitlik edebilir ama çok azı şefaat edebilir. Ama çok azı şefaat edebilir. Çünkü şefaat makamı sadece Allah'ın izin verdiği kimselere mahsustur. Ve bu, gelişi güzel verilen bir izinden ibaret değildir. Bu izni almak, Allah'ın katındaki değerle, takvayla, ihlasla ve Allah'a olan bağlılıkla mümkündür. Rabbimiz Kur'an'da buyurur. Onun izni olmadan katında kim şefaat edebilir? Bakara Suresi iki yüz elli beş. Yani kıyamet gününde öyle herkes ben bu kişiye şefaat edeceğim diyemez. Her şey Allah'ın izin ve rızası dahilinde gerçekleşir. Bu makam Allah'ın katında değerli olanlara verilmiş bir izzet ve şereftir. Kimilerine bu makam sadece Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem ait zannedilir. Halbuki doğru olan şudur. Evet, en büyük şefaat hakkı ona aittir. Ama onun ümmetinden öyle kullar vardır ki, Allah onlara da sevdikleri kimseler için şefaat hakkı verecektir. Bazıları kıyamet günü öyle bir dereceye ulaşacak ki, kendisiyle birlikte ailesini, sevdiklerini, hatta belki adını bile bilmediği müminleri de kurtaracaktır. Bu kişilere şefaat ehli denir. İşte bu yüzden şunu sormalısın kendine. Ben sadece şefaat bekleyenlerden mi olacağım, yoksa Allah'ın izniyle şefaat edebilenlerden mi? Kardeşim, Allah seni sadece cennete girmen için yaratmadı. O, seni cennete başkalarını da götürecek bir kul olarak görmek istiyor. O yüzden ne zaman dua etsen sadece kendin için isteme. Anneni, babanı, kardeşlerini, dostlarını, hatta sana zulmedenleri bile affetmesini dile Rabbinden. Çünkü şefaat ehli olmak sadece makam değil, merhametle dolu bir yürek istemektedir. Şunu unutma, bir kul dünyada başkaları için ne kadar çok dua ederse Allah kıyamet gününde onu da aynı ölçüde unutmaz.
Bir kişi bir mümine dua ettiğinde melekler der ki, "Amin, sana da onun istediği gibi olsun." Bu yüzden duanda cömert ol. Affetmekte, bağışlamakta, dua etmekte geri durma. Belki senin affetmen başkasının cennet sebebi olur. Belki senin gözyaşın bir başkasının kurtuluş vesilesidir. Kıyamet gününde öyle anlar gelecek ki bazı insanlar cennetle cehennem arasında bekletilecek. Hesapları ince, terazileri dengede. İşte o an Allah bir kula diyecek ki, "Ey kulum, senin terazini ağırlaştıracak bir iyilik var mı?" Kul düşünecek. Belki kendisi için büyük bir şey yapmadı. Ama o sırada Allah ona birinin onun hakkında yaptığı bir duayı gösterecek. Bir dua, bir seher vakti, bir dostunun, bir kardeşinin ettiği gizli bir dua. Ve işte o dua onun cennete girmesine vesile olacak. Şimdi düşün. Senin kıldığın bir gece namazı, yaptığın bir dua, belki de kıyamet günü bir başka müminin kurtuluş vesilesi olacak. İşte bu, Allah'ın kullarına olan rahmetinin büyüklüğüdür. Biz bazen sadece kendimizi düşünüyoruz. Oysa Allah bizi birbirimizin duasıyla büyüyecek bir ümmet olarak yarattı. Şefaat edebilmek sadece ilimle, zühdle, ibadetle değil, kalpte taşıdığın niyetle, merhametle ve ihlasla mümkündür. Allah bazı kullarını sadece kalplerindeki bu güzellikten dolayı şereflendirecek. Kardeşim, eğer sen de o kullardan olmak istiyorsan kalbini temizle. Kin tutma. İyilikte bencil olma. İnsanların hatasını yüzüne vurma. Affet, affet ki affedilesin. Bağışla ki bağışlanasın. Unutma, bazen Allah seni bir başkasının duasına sebep kılar. Bazen de seni bir başkasının kurtuluşuna vesile olan bir dua haline getirir. Sen de birilerinin kıyamet günü Allah'ım bu kuluna şefaat et diyeceği bir insan ol. Şefaat eden mi olacaksın, şefaat bekleyen mi? Senin tercihin, senin gayretinle şekillenecek. Ve ey kardeşim, şunu asla unutma. Cennette en yüksek derecelere çıkanlar sadece çok ibadet edenler değil, insanları cennete götürenlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yüzden şefaatle yüceltilmiştir. Çünkü o sadece kendisini kurtarmadı, ümmetini de taşıdı. Onun yolundan gidenler de böyle olacak. Çünkü onların kalbinde sadece kendi kurtuluşları değil, ümmetin selameti vardır. Belki senin de Rabbine şöyle diyecek bir kalbin olur bir gün. Allah'ım bana cennet ver ama sevdiklerim yoksa bana yetmez, onları da affet. İşte bu kalp Allah'ın hoşnut olduğu kalptir. Merhamet taşıyan kalp, bencillikten arınmış bir kalp, Allah'ın kullarını da düşünen bir kul.